Arkadaşlar kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok heyecanlıyım. Çünkü yeni bir oyuncak aldım ve size açılışlarını göstereceğim. Yani açacağım ve bunlar yurt dışından geliyor. O yüzden çok heyecanlıyım. Hemen açmak istiyorum. Bu sırada isimlerim bir dahaki videomda okuyacağım arkadaşlar. Bir daha video çektiğimde o zaman isimleri okuyacağım. O, o, o zamana kadar da siz de videomun altına istediğiniz, işte ismini geçmek istediğiniz şeyleri yazın. İsimlerinizi yazın arkadaşlar. Bekliyorum. O zaman hemen önce hangisini açalım? Önce ben şu color'ı açmak istiyorum. Ama bu daha güzel. <laughs> O yüzden onu en sona saklayacağım. Sonra oyun oynayacağım arkadaşlar. Hemen açalım. Ben buraya o color'ımın büyük boy Barbie'sini koydum. Bu çıkmıştı bana şöyle. Bu çıkmıştı. Şimdi küçüğünü açacağız. Bakalım ne çıkacak. Karakterler şunlar bu sırada. Göstereyim. Ben burada ya morluyu ya da mavi istiyorum arkadaşlar. Evet. Açıyorum. Allah. Çok güzel görünüyor zaten. Baştan güzel görünüyor arkadaşlar bu oyuncak. Şöyle çok uzatmak istemiyorum. O yüzden hemen şöyle açılışına ge- geçelim ve çok minik. Oo, ben bu kadar minik yani <laughs> şu kadar. Acaba Polly Pocket'lardan ne kadar küçük? Ona bakacağız ve oyunda göreceğiz. Yani şu kutusu Polly Pocket'ın şöyle şurasına kadar. Bakalım açalım, hadi cırtlatalım. Gelin şöyle. Nereden açılıyor bu? Cırtlatılıyor mu burada? Heh, şuradan açtım. <gasps> Allah çok güzel. Bu sırada bana mor renkli çıktı arkadaşlar. İlk acaba açtığımda ne karşılık? Aa, pembe böyle bir şey var. Kapağını açacağım şimdi. Kapağını hemen açılıyor arkadaşlar, hemen kapağı. Yani bebeğini... <gasps> Bebek çok küçük. Şöyle şu bebek. Bu da şöyle şunu açıyorum. Açamıyorum. Açılmıyor. Nasıl hemen? Aa. <laughs> Arkadaşlar açılmıyor. Çok zor. Heh. Evet. Açtım. Aa. <laughs> Çok tatlı. Şöyle. Çok acayip küçük. Şunu şöyle oturtabiliyorsun herhalde. Oturtamıyorsun. Sadece herhalde gösteriş olarak koymuşlar. Bunun içine su doldurup geliyorum.
Arkadaşlar şimdi bunun içine şöyle normal su koyduk. Şimdi bebeği içine atacağım. Şu gördüğünüz mini minnacık şeye. Önce şöyle bir boyutunu size kıyaslamak istiyorum. Bu normal boyutta bir bebek. Bu da mini mini bir bebek. Neredeyse topuklu ayakkabısı kadar bile değil. Çok tatlı. Şu kadar. Polly Pocket'lara kıyaslayalım. Şöyle şu bebeğimi alayım hemen. Şöyle bir oyuncak bebeği kadar. Çok tatlı. Hemen şimdi bunu şöyle suyumuzun içine atıyoruz. Acaba nasıl bir şey olacak? Attım. Bunun kapağını bağlamamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle güzelce bağlayın ki çalkaladığınızda çıkmasın. Şöyle görünüyor. Çalkalıyorum. Oh, su pembe oluyor. Bakar mısın? Aa, arkadaşlar. <laughs> Aa, bakar mısınız? Acaba istediğim mi çıkacak? Ben hangisini istiyordum? Şu bakayım. Ben morluyu istiyordum. Olmazsa maviliyi istiyordum. Evet, tamamen karıştı. Bir de bunu açıyorum. Su pembe. Çok tatlı ve hemen şöyle bunu boşaltmamız gerekiyor herhalde. Arkadaşlar ben şunu <laughs> şuraya boşaltacağım. <gasps> Vay, oo, vay canına. Pembe çıktı. Aa, pembe çıktı. Arkadaşlar pembe çıktı ve çok tatlı. Çok acayip güzel, çok beğendim. Aa, bu oturuyormuş. Bakın oturabiliyor. Bir an kırıldı zannettim. Şöyle arkadaşlar bu ilk açıldığında böyle oturmuyor gibi duruyor. Bunu şöyle kıt yapın, kırıldı zannediyorsunuz ama sonra oturmaya başlıyor şöyle rahatça. Ben buna on üzerinden on puan veriyorum. Acayip güzel bir şey. Diğerini açacağım ve diğerini çok heyecanlanıyorum. Şu an şunu hemen kutusuna koydum. Bu acayip güzel. Sonra bunlarla oyun kuracağız. Buna çok heyecanlanıyorum işte. Hadi bunu açalım hemen. Şöyle ellerimi bir kurutayım. Ee, bunu hemen şöyle. Aa, çok güzel. Arkada aa, mini pipeti var. Ben bunun büyüğünden çok almak istiyordum arkadaşlar. Küçüğü nasip oldu. Aa, burada hangi bebeği istiyorum? Onu bir şöyle yapayım. Ha, burada da yine şey varmış. Ben yine mor veya mavi bebek diyeceğim. Şöyle bir daha bakayım ben. Bana pembesi çık çıktı. Umarım bir daha pembe çıkmaz. Pembe çıkarsa ağlarım burada. Gerçekten ağlarım. Bir daha pembe çıkmasın.
Gö- gözüktü. Ama neyse, siz görmediniz. Arkadaşlar kutusu hemen alınca açılıyor. Eğer sürpriz isterseniz mutlaka şey yapın. Şöyle gözüküyor ve acayip tatlı yine. Pipetini bandırıyorum. Şunun içine. Aa! <laughs> Bu yumuşacık. Pilates topu herhalde. Şöyle. <laughs> Çok tatlı ya. Wow. Şöyle. Slime'ı yaptık güya. Bu ne? <laughs> Şöyle bir şey çıktı. Çok tatlı, yumuşacık. Ben bunun içine küçük slime koyarım. Öyle yaparım. Arkadaşlar sıkıntı yok. Ay çok tatlı. Yiyeceğim bu kızı. Bak bunun içinden böyle daha böyle yumuşak bir bebek çıkıyor. Bu da bana şöyle turuncu, yaz teması karpuzlu bir bebek çıktı arkadaşlar. İki bebeğimi de çok beğendim. İstediklerimden çıkmadı ama bence bunlar da acayip güzel ve bu şeyin altında paten var ve ben paten sürmeye bayılıyorum. O yüzden güzel. Olumlu yönler. Ee, hemen bunun da boyutunu göstereyim bir Polly Pocket'ta. Zaten ikisinin boyu aynı. Şöyle. Bu da bir oyuncak bebek gibi. Çok tatlı. Ama hangisini beğendiniz dersen ben bu bebeğimi daha çok şey beğendim ama. Bebek olarak değil. Yani e, kutudan açılışını daha çok beğendim sanki. Burada direkt şöyle yaptım. Şey oldu yani. Şöyle hemen bunu da kutusunun içine koyuyorum ve harika. Yine harika. Çok güzel ya. O kadar güzel yapmışlar ki şimdi gidip bir tane daha alacağım. Çok güzel çünkü. Ay. Bu yabancı ülkeden yani. O yüzden şöyle bebekleri çıkaralım arkadaşlar ve oyun kuralım şimdi. Oyun kurmaya geçelim arkadaşlar şimdi. Şimdi ben şöyle bir şey planladım. Şu, şu bebeğimi de çıkarayım. <laughs> İkisi de çok tatlı. Acaba anneme soracağım ve annem bilebilecek mi içinden çıkanları? İyi, çok tatlı. Yiyeceğim. İkisini de yiyeceğim. Şöyle bunun kutusu bu. Bunun kutusu bu. Zaten şu pipetle, şu pipetini şöyle takayım şuraya. Takılmadım. Şu pipetle arkadaşlar. Bu pipetsiz. Bunların kutularını şöyle koyacağım. Ve bunlarla oyun oynayacağım. Şimdi nasıl bir şey oynayacağım derseniz şu şeyleri buraya atmak istiyorum. Şunu şu paketin içine koyayım tabii ki de. Evet. Bunun içinde su var. Tamam, bu suyla ben yine oynarım. O yüzden şunu şöyle şuraya koyacağım. Bunlar bu mağaza. Şöyle bir mağaza olsun burada.
Nerede buradaki oyuncaklar olsun. Bakalım hangisi gelip alacak oyuncaklardan. Şurada bir sürü oyuncak yeri var arkadaşlar bu sırada. Şöyle gözüküyor mu? Şöyle gözüküyor, tamam. Ben şu oyuncakları şöyle şuraya biriktirdim. Çünkü oyuncaklar sığmadığı için. Tamam, hadi bakalım. Arkadaşlar şimdi oyun kuralım. Ben önce şöyle şu büyük annesi olsun. Hepsinin annesi bu mu olsun acaba? Neyse. Hadi bakalım. Kızım hadi gel. Bak şurada bir kıyafet mağazası var. Oradan sana kıyafet bakalım. Tamam anne, hadi. <laughs> Hadi bak bakalım kıyafet beğenecek misin? Ben burada oturuyorum. Peki anne. Şu şunların arkadaşlar paketleri de burada olsun. Güya bunlar içinde böyle. Şu paket, şey, balonu da şöyle şurada olsun. <laughs> Görevci abla, görevci abla. Şöyle, şu da görevci ablamız. Efendim canım. Şu ya da şu görevli abla olsun. Evet. Efendim canım. Abla kıyafetler ne? <gasps> Ah, ay, çok güzel bebekler. Abla bunlar yeni mi geldi? Evet, bunlar yeni seri. Daha bugün sabah geldi ve hemen satılacağına benziyorlar. Yurt dışından geldi çünkü. <gasps> Ay çok güzel. <laughs> Anneme soracağım. <laughs> Peki hayatım, kıyafetler de orada. Peki. <laughs> Anne. Efendim kızım. Anne yeni sezon oyuncaklar gelmiş. Lütfen alalım. Lütfen ne olur lütfen. Gidip ah tamam kızım, bir tanesini seçebilirsin. <gasps> Bunu mu seçsem acaba? Bunun yanında aa, pipet veriyorlar. Bu böyle kocaman bir içecek kutusu. Arkadaşlar Polly'nin kocaman dediğine bakar mısınız? Benim yüzde birim falan hiçbir şeyim değil. <laughs> Polly için gayet kocaman. Ve pipeti var. Ve bunun burasında da slime var. <gasps> Çok güzel. Bu aa, suyla değişen bebek. Gerçekten güzel olmalı. Anne iki tane alabilir miyim? Zaten iki tane kalmış. Aa, Kızım hayır, bir tane. Of, tamam, o zaman bu renk değiştireni alıyorum anne. Kızım şapka falan alacak mısın? Almaya gelmiştin ya. Alacağım. Şuradan bir tane gözlük alacağım. Şöyle pembe bir gözlük alacağım. Buradan da başka bir şey almayacağım anne. Sadece gözlük almaya gelmiştim zaten. Pipetini de alsam acaba? Her neyse. O da başka müşteriye kalsın. Hadi. Arkadaşlar şimdi <laughs> Polly için çok güzel bir yol keşfettim. Şimdi bakalım. Bunun içinden hangi bebek çıkmıştı? Bu çıkmış. Hangi bebek çıkmıştı? Ha, şu pembeli çıkmıştı. Zaten üstünde e, su var. Ben bunu böyle koyacağım. Ve bunun suyunu buna dökeceğim. <gasps> Tamam, evet olsun. Arkadaşlar. Her şey bat. Her neyse. Dök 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 dök. Eee, Polly de bu zevki yaşasın değil mi arkadaşlar? Ve şuranın hali. Evet, hadi bakalım. Polly, al bakalım. <gasps> Yaşasın, hadi çalkalayalım. Şu mikrofonu da yapacağım. Ne çıktı acaba? Açalım şöyle. <gasps> Arkadaşlar dökelim hadi. Şuraya dökeceğim. <gasps> Pembe çıktı. Anne bana pembe çıktı. Arkadaşlar hepsi döküldü. Var ya, hepsi döküldü. Her neyse. <laughs> Şöyle pembe çıktı. Anne ne olur diğerini de alalım. Hayır kızım, o başkasına kalsın. Üf. Tamam annem. Hadi gidelim. Merhaba. Aa, merhaba tatlım, hoş geldin. Aa, buraya sular dökülmüş. Aa, niye dökülmüş bu sular? Aa, bunlar bir önceki müşterimizden kalanlar. Silemedik de şimdi sileceğiz. Her neyse. Ben yine oyuncağı almaya geldim. Aa, bu kadar çabuk mu? Aa, ne oldu ki? Şey, yok bir şey. <laughs> Bunun içinden de şöyle şu çıksın arkadaşlar. Şöyle sanki böyle e, sürpriz gibi. Şöyle. Evet, mavi kapaklıdan istiyorum. Yaşasın. Hadi bunu da açalım. Bir, iki, üç. Puf! Ana slime'ı. Hemen açacağım ve oynayacağım.
Vay canına, hemen slime ile oynayalım. Gerçekten yumuşak. Wow, slime'ını sevdim. Uzuyor da. Gerçekten güzel. Ay çok tatlı. Arkadaşlar <laughs> slime çok küçük. Evet. Şimdi bakalım şu slime'ı şuraya koyayım da yayılmasın. <gasps> Aa, yaşasın. İstediğim bebek çıktı. Yaşasın. Marketçi abla çok güzel. <laughs> Beğenmeni sevindim tatlım. Evet arkadaşlar, oyunumuz bu kadardı. Ben şöyle bir dakika, bebek nerede? Bebek o kadar küçük arkadaşlar, kayboldu. Ha, şuradaymış. Evet. Arkadaşlar biz bugün bu bebekleri açtık. Böyle daha çok kutu açılışının gelmesini istiyorsanız videoya like atıp isimlerinizi yorumlara yazmanız yeter. Ve biliyorsunuz yorumlardan bana ulaşabilirsiniz. Artık kapanışımı yapıyorum. Ve bu bebeklerle kapanışımı yapıyorum. Kalkın bakalım kızlar ayağa. Kanalımıza abone olmayı, kanalıma abone olmayı, like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın. Bye bye. Allah.